Merhaba sevgili izleyenler, ben Yıldız Kılıç. Yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugünkü program konumuz akışa bırakmak. Akışa bırakmak hayatımızda tıkanıp kalmış, içinden çıkamadığımız durumları çözmek için önemli anahtarlardan bir tanesi. Ancak konunun detaylarına girmeden hemen önce gelin akışa bırakmak nedir, ne değildir bunu bir tanımlayalım. Varmak istediğimiz hedeflerimiz ya da çözmek istediğimiz konularla ilgili üstümüze düşeni yaptıktan sonra, yani sorumluluklarımızı yerine getirdikten sonra sonucu gönül rahatlığıyla zamanı, evrene, ilahi güce bırakmak demek. Tabii burada şöyle iki önemli detay çıkıyor ortaya. Bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi, akışa bıraktığınız süreçte direnç oluşturmamanız gerekiyor. Bu ne demek? Ben artık akışa bıraktım dediğiniz noktadan sonra e hani hiçbir şey olmuyor, bak kaç gün geçti bir sonuç alamıyorum gibi beklentilerle zihninizde sürekli bu konuya odaklı olup bir direnç yaratmamanız gerekiyor. Direnç yarattığınız durumlarda ya hiç sonuç alamazsınız ya da sonuç gecikir. Çünkü direnç yarattığınız durumlarda ya süreç uzar ya da hiçbir sonuç elde edemezsiniz. Yani direnç oluşturmamamız gerekiyor. Gönül rahatlığıyla akışa teslim etmemiz gerekiyor. Bir diğer önemli nokta ise şu. Üstünüze düşeni yaptınız, akışa da bıraktınız. Dediniz ki tamam, zamanla ilgili hiçbir kısıtım yok. Ne zaman olursa olsun yeter ki benim istediğim gibi sonuçlansın. Bunu da yapmamanız gerekiyor. Çünkü sonuçla ilgili inatçı ve ısrarcı olursanız bu da bir direnç yaratıyor. Burada da direnç oluştuğu için yine süreç ya sarkıyor ya da herhangi bir sonuç alamamış oluyorsunuz. Peki madem hal böyle, biz bu akışa nasıl teslim olacağız? Başında da söylediğim gibi konularla ilgili üzerimize düşeni yapacağız. Biz sorumluluklarımızı yerine getirdikten sonra artık gerisini gönül rahatlığıyla akışa bırakacağız ve şunu diyeceğiz. En doğru zamanda, en güzeliyle benim hayrıma olması gereken zaten olacak. Bu eminliği taşımanız zaten akışa teslim olmanız, kendinizi akışa bırakmanız demek. Eğer akışa bırakmayı tam anlamıyla gerçekleştirebilirseniz hayatın ne kadar kolay ilerlediğini, ne kadar keyifli ve daha mutlu bir hayat sürdüğünüzü şahit olmuş olacaksınız. Biraz önce dedik ki süreç sonucuyla ilgili inatçı ve ısrarcı olmayın. İlla her şey sizin beklediğiniz gibi olmak zorunda değil. Neden değil? Bizler insan olarak bir şeyleri isterken ya da bir şeyleri çözmeye çalışırken sınırlı bir bilinç ve sınırlı bir bakış açısıyla değerlendiriyoruz. Oysa ki büyük resimde çok daha farklı olasılıklar var. Bizim aklımıza gelen gelmeyen evrende sonsuz, sınırsız olasılık var. Şimdi siz tek bir sonuca odaklandığınızda Bilemezsiniz, belki de hayat sizin için çok daha güzel bir sonuç hazırlıyor. Bunun önünü kesmemeniz gerekiyor. O yüzden sonuçta inatçı ve ısrarcı olmayın diyoruz. Bizler değişim olmasın hayatımızda isteriz. Hep bildiğimiz bir yolda ilerleyelim ki kendimizi güvende hissedelim isteriz. Bırakın değişsin bir şeyler, sonuçlar farklı olsun, hayat aksın ve hayat size rağmen değil, sizinle beraber aksın. Çünkü hayat ne bana ne size ne de başkalarına göre akışını durdurmuyor. Dünya her koşulda dönüyor. Ama bize rağmen değil de bizimle birlikte aktığında hayat, sonuçlar çok daha güzel oluyor. Hatta çoğu zaman beklediğimizden bile daha güzel oluyor. Şimdi bu noktada kendi hayatımda uyguladığım bir duayı paylaşacağım sizlerle. Ben her zaman karşılığını çok güzel aldım. Hiç de pişman olmadım. Sizlere de faydası olacağına inanarak paylaşıyorum bunu. Denediğinizde inşallah siz de güzel sonuçlar alacaksınız. Ben hedeflediğim bir konuyla ilgili ya da çözmek istediğim bir durumla ilgili üstüme düşeni yaptıktan sonra şöyle bir dua ediyorum. Allah'ım diyorum, ben bunun olmasını ya da olmamasını istiyorum. Ama her şeyin en iyisini, en güzelini sen biliyorsun. Hakkımda en güzeli neyse bana sen onu nasip et, onu da gönlüme razı et diyorum ve bırakıyorum. Bu duamla ilgili hiçbir şekilde bir direnç oluşturmuyorum. Duamın peşine düşmüyorum. Kimi zaman sonuç üç günde geliyor, kimi zaman üç ayda geliyor, kimi zaman birkaç yıl sonra geliyor. Ama şunu biliyorum, en doğru zamanda benim en güzel şekilde hayrıma olacak şeyler sonuç olarak önüme geliyor. Siz de bu teslimiyete sahip olduğunuzda zaten akışa da bırakmış oluyorsunuz her şeyi ve bunun güzelliğini, keyfini size tarif etmem imkansız. Eğer denerseniz siz de şahit olacaksınız. Çok sevdiğim bir söz var. Sizler de eminim denk gelmişsinizdir. Ruhun şarkı söylerse hayat mutlaka bir gün seni dansa kaldırır. Siz akışa teslim olduğunuzda daha yüksek kaliteli bir yaşama, daha kolay, daha mutlu bir yaşama sahip olduğunuza şahit olacaksınız. Sizler de akışa bırakmakla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilir. Eğer denediğiniz yöntemler ve verim aldığınız yöntemler varsa bunu da bizleri izleyen diğer izleyicilerimize paylaşıp onlara da ışık olabilirsiniz. Videolarla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.